Ne çekiyor?
Şiddetli yağışların tüm dünyada kuraklığın habercisi olduğunu belirten Doçent Doktor Emrah Akyüz, şiddetli yağışların olması durumunda toprak o suyu ememediği için topraklarda kuraklık meydana gelmektedir dedi. Doçent Doktor Emrah Akyüz, sonbaharda yağması gereken yağmurların iklim değişikliği nedeniyle ilkbaharda yağdığını ve hızlı bir iklim değişikliğiyle karşı karşıya olduklarını söyledi. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin kuraklıkla karşı karşıya olduğunu dile getirdi.
Önceki yıllarda sonbahar dönemlerinde görülen şiddetli yağışların, yoğun yağışların artık günümüzde ilkbahar döneminde yaşandığı görülmektedir. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi iklimlerde meydana gelen hızlı değişimdir. E, tüm dünyada e, enerji kaynaklarında yaşanan değişim, ormansızlaşma, biyoçeşitliliğin zarar görmesi gibi nedenlerden dolayı küresel ısınmada verdiğimiz bir sorun ortaya çıkmakta. Bu da dünyanın her tarafında iklimlerin kısa bir süre içerisinde kontrolsüz bir şekilde değişimine neden olmaktadır. Bu değişimi biz Bingöl'de ve Doğu Anadolu bölgesinde de görmekteyiz. Doğu Anadolu bölgesinde ve Bingöl'de daha önceki dönemlerde sonbahar mevsiminde görülen şiddetli yağışlar artık ilkbahar dönemlerinde yaşanmaktadır.
Akyüz, şiddetli yağışlar tüm dünyada kuraklığın habercisidir. Şiddetli yağışların olması durumunda toprak o suyu ememediği için topraklarda kuraklık meydana gelmektedir. O açıdan baktığımızda şiddetli yağışların kuraklığı tetikleyeceğini söylemek mümkündür diye konuştu.
Şiddetli yağışlar tüm dünyada kuraklığın habercisidir. Şiddetli yağışların olması durumunda toprak o suyu ememediği için topraklarda kuraklık meydana gelmektedir. Bu açıdan baktığımızda şiddetli yağışların Bingöl'de kuraklığı tetikleyeceğini söylemek mümkündür. E, bu konuda iki farklı tavsiyede bulunurum. Öncelikle e, çiftçilerin daha az su gerektiren tarımsal ürünleri ekmeleri gerekmektedir. E, çünkü e, Bingöl su e, stresi yaşayan bir e, coğrafyada bulunmaktadır. Su kıtlığı riski de karşı karşıyadır. Suyun rasyonel bir şekilde kullanılmasına ihtiyaç vardır. Bunun için daha az su gerektiren tarımsal ürünlerin Bingöl'de ekilmesi oldukça önemli. Vatandaşlar açısından tavsiyede bulunmak gerekirse öncelikle su kullanma noktasında vatandaşların daha temkinli olması gerekmektedir. Çünkü Bingöl'ün su kaynakları sınırlı miktardadır. Önümüzdeki günlerde özellikle yaz mevsiminde yağışların tamamen durması, bunun akabinde su kaynaklarının daha da azalması beklenilmekte. Bu nedenle suyu temel ihtiyaçlarımız dışında kullanırken çok temkinli davranmamız gerekmektedir.